Evet değerli dostlar, bugün sizlere bir şey söylemek istiyorum. Tam da e, Doğan Cüceloğlu hocamızın Var Mısın kitabını böyle dört beş gündür sindire sindire okumak isterken kitabın sonlarına doğru gelmişken yeni kitabım hediye olarak geldi. Ev Okulu Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Doktor Bahar Eriş hocamızın Her Çocuk Üstün Yeteneklidir kitabı adıma imzalı, sevgiyle babacım şeklinde yazılmış. Ee, çok teşekkür ediyorum Bahar Hanım. Ee, Doğan Cüceloğlu'ndan sonra hemen sizin kitabınızı okumaya başlayacağım. Normalde ben günde bir tane veya iki günde bir tane kitap bitiririm ama Doğan Cüceloğlu Var Mısın kitabını böyle sindire sindire okumak istedim. Aynı şekilde sizin kitabınızı da her satırını sindire sindire okuyacağım. Bu arada Ev Okulu Derneği işte bana <clears throat> şöyle bir hizmeti var. T C kimliğim çıkmasın diye kapattım. Europass Kart, CardCert, e, CardCert firmasına ait. Bu kart önemi şu: bütün diplomalarınızı, sertifikalarınızı, aldığınız eğitimleri resim olarak yükleyebiliyorsunuz karta. Yani e, kırka elliye yakın herhalde benim sertifikam vardır. Bunları tek bir karta sığdırmış. E, kağıt taşımanıza gerek yok. Bir kartta görebiliyorlar. Uluslararası bir kart. O yüzden kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir de şöyle küçük e, hayatın koşuşturması içerisinde bazı incelikleri biz kaçırabiliyoruz. E, ev okulu çok e, bu konuda güzel bir şey. Çok mutlu oldum. Güzel bir şey planlamış. Diyor ki sevgili Metin, Ev Okulu Derneği ailesi olarak kıymetli hocamızın kitabını hediye etmekten mutluluk duyar. Europass kartınızı iyi günlerde kullanmanızı dileriz. Bunu da küçük bir zarf içine koymuş. O kadar değerli ki benim için. Ee, bazı güzel hasletleri, değerleri biz unuttuk. Yani ee, inanın sayfalarca kitap okumaktan daha değerlidir şu kart. Yani şu incelik. Biz hayatta e, normal yaşam içerisinde o kadar insanlarla ilişkiye giriyoruz ki bu incelikleri göstersek, çünkü güzellik bu detaylarda saklı. Ben hemen şunu anlıyorum. Yani ev okulu kurucusu Mehmet Hilmi Bey, işte Buse Fidan Hanım, ekip arkadaşları ne kadar ince düşünüyorlar. Ne kadar eğitime, insana önem veriyorlar. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Hilmi Hocam. Çok teşekkür ediyorum Buse Fidan Hanım, ekip arkadaşlarınız. Çok teşekkür ediyorum Doktor Bahar Eriş.
Ve Doğan Cüceloğlu. Kitaplarınız e, harika. Hepsini okumaya çalışıyorum. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımızda güzel insanlar var. Çok teşekkür ederim.